Gece dörtte kalkılacaksa dörtte kalkılacak. Beşte kalkılacaksa beşte kalkılacak. İngilizce mi öğrenmek istiyorsun? Fransızca mı? Almanca mı? Mühendis mi olmak istiyorsun? Önce hedefini seçeceksin. Bak, motivasyonun o kadar büyük bir gücü var ki bu motivasyonu aşağılayanlar, düşük görenler buradaki silahın gücün farkında değiller. Bakın, Amerikalıları sadece para kazanma güdüsü itiyor ve insanlar inanılmaz derecede başarılı oluyorlar. Ya biz Türklerin o kadar çok güdecek konusu var ki sadece para kazanma değil, yapmamız gereken, başarmamız gereken o kadar çok borcumuz var ki bu sadece ekonomik değil, sadece finansal değil, tarihi olarak da olaya baktığımızda bizim gibi insanların o kadar çok şey yapması gerekiyor ki. O yüzden dörtte kalkılacaksa dörtte, beşte kalkılacaksa beşte kalkacak.